İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çiftene, ey nazlı hilal. Kahraman ırkına bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımın sonra helal, hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşarım, hür yaşadım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, sıçarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım, yırtarım dağları, enginlere sığmam, aşarım. Gabını yaparken sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Vurulsun, korkma, nasıl böyle bir iman var? Medeniyet dediğin tek diş kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bayatsız cakın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsam da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki? Feda, feda fışkıracak toprağı sıksan da şeda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da öda. Etmesin tek vatanımdan, beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimi, göğsüne de mahrem ele. Bağıranlar şeharetlerin dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecdle bin secde eder varsa taşım, her cihanda ilahi boşanıp kanlı yaşım, fışkırır ruhi, mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalansan da şafaklar gibi, ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarının hepsi helal, ebediyen sana yok, ırkıma yok izni hilal, hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.